Biri birazdan başlıyor. Bayern Münih ve Borussia Dortmund karşı karşıya geliyorlar. İki dev kulüp bugün kozlarını paylaşacak. Stadyumda muazzam, mükemmel, müthiş bir atmosfer var. Malen. Kaleyi gördü. İzin vermiyor. Ve Ken. Leroy Sané. Leroy Sané. İyi bir kurtarış file bekçisinden.
İyi iş çıkardı kaleci.
Kesinlikle hocam. Bir kafa.
Gol mü?
Öne gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Bundesliga'nın kralı Bayern Münih golü buluyor değerli izleyiciler. Alman devi Bayern Münih golü buluyor. Skor bir sıfır. Doğrudan iyi. Kane. Kaleye doğru. Kaleci. Maçta gol sessizliği sürerken sessizliği bozan gol gelmişti ve skor bir. Şut şansı. Az farkla kaçıyor gol.
Yazık oldu. Gole çok yaklaşmışlardı.
Bu tarz bu ikinci yarıyla maç kaldığı yerden devam ediyor. Şut çıkardı. Kaleci kurtardı. Mücadeleyi kazandı orada. Bir şut. Güzel bir şuttu ama sonuçsuz kaldı. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Leroy Sané uzun bir pas aktarıyor. Bir şut. Kaleci yerinde.
Kaleci iyi yer tuttu.
Nmecha. Musia şimdi kaleye vurdu. Boşta kaldı top. Var gibi görünüyor değil mi hocam?
Sevgili Arda, futbolda her an her şey olabilir. Birazcık inanmaları gerekiyor.
Kesinlikle hocam. İki. Top ağlara gidiyor. Gol! Gol geldi. Gol oldu. Tribünler ayakta, tribünler coşkulu. Gol geldi değerli izleyiciler. Şimdi fark iki. Sané. Savunma önde yakalandı. Bir kontra. Sané. Gol! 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 Top ağlarda. Bu gol anlatılmaz yaşanır. Müthiş bir gole imza attı. Müthiş. Doğrudan kaleye hedef alan mükemmel bir bitiş. Kaliteli bir gol izledik hocam.
Çok güzel sonlandırdı pozisyonu.
Olan atak fırsatı doğabilir. Şimdi pasını aktarıyor. Atasu iki.
Kaleci duvar oldu adeta orada. Gole izin vermedi. Evet, hatırlayacaksınız ilk gol yine bir köşe vuruşundan gelmişti. Kafa vuruşu. Kaleci kurtarıyor.
Çok iyi kurtardı.
Kafayı yükseldi ama olmadı.
Güzel bir fırsattı.
İstediği noktaya gitmiyor pas. Hakem saatini kontrol ediyor ve son düdük geldi, maç sona erdi.